Hocam D B geldi gibi bir tane.
Yerde kal.
O ne lan?
Oy.
Ay.
Vurdular. Hadi hadi. Bir düşman.
Telefonu kırdık amına koyayım. Lan telefonu kırdık amına koyayım. Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta yine random hesap alanlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak devam etmeden önce yeni bir haftalık, tam olarak bir hafta boyunca sürecek olan yeni bin dört yüz elli V P çekilişime daha karşınızdayım. Yeni bin dört yüz elli V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, video ile alakalı videoma normal bir ila üç arasında anlamlı video ile alakalı yorum yaz dostum. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Ödepin'den random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu başta da görmüş olduğunuz gibi ne arkadaşlar? Tabii ki de ONİ garantili bir hesap almak için siteye girdim. Ben bugün aklıma ONİ garantili koydum arkadaşlar. Şakası söylüyorum yani. ONİ garantili random hesabı nereden alacağım? Tabii ki de Ödepin'den alacağım. Ödepin'den size random hesap almak isterseniz açıklamaların en üst kısmından Ödepin'in sitesine giderek uygun fiyata hesaplar alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaların en üstüne Ödepin'in linkini, daha sonrasında Instagram Berk Altı hesabımın linkini ve de Discord sunucumun linkini koymuşumdur. Sürpriz V P çekilişleri için Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ödepin'de Valorant garantili hesapları bölümüne girdim ve burada en başta ONİ garantili random hesap seksen T L'ye bizleri karşıladı. Buna girip bakmak istiyorum. Stokta var mı? Stokta görmüş olduğunuz gibi var diyor arkadaşlar. Hesabınızı şekilde yorumlarına bakalım. Bu fiyata bu hesap fazla iyi, gayet iyi çıktı. İşte bu. Özellikle istediğiniz skin varsa garantilisini almanızı öneririz. Garantili best vesaire diye takipçiler yazmışlar. Bir de site içerisinde normal random hesaplar var. Bunlar tamamen sizin şansınıza bağlı arkadaşlar. Mesela bir kostümle yirmi kostüm arasında bir random hesap almak istiyorsunuz. Fiyatı kırk T L. Ya da diyorsunuz ki ben hesabımda en az seksen tane kostüm istiyorum arkadaş.
Konuşma lan. Kavuk, dingük. Adam ol.
Benim hesabımda minimum seksen kostüm istiyorum diyorsanız da iki yüz kırk T L'ye bu hesabı alabilirsiniz arkadaşlar. Ama demiş olduğum gibi ben bugün ONİ garantili bir hesap almak istiyorum. Hemen size açıklamasını okuyayım. Oradan da hesabımıza girip inceleyelim. Oradan da dereceli maçımıza girelim arkadaşlar. Her videomda söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Random hesapların garantisi maalesef ki bulunmamaktadır arkadaşlar. Kostüm garantili hesaplar için size az önce göstermiş olduğum kategoriden ulaşabilirsiniz. Diyelim ki benden gördüğünüz ve random hesap satın aldınız. Hesabınız kaç saat içerisinde nereye geliyor? Bakın buraları lütfen atlamayarak izleyin arkadaşlar. Çünkü bana o kadar saçma sapan sorular geliyor ki. Hesap aldım otuz dakikada gelmedi, bir saatte gelmedi gibi. Şimdi bunun cevabını vermek istiyorum sizlere. Satın almış olduğunuz random hesabınız mailiniz üzerinden yirmi dört saatle kırk sekiz saat arasında, bir günle iki gün arasında iletilmiş oluyor arkadaşlar. Eğer ki mail adresinizde herhangi bir mail bulamadıysanız öncelikle spam yani gereksiz e-posta kutusunu kontrol ediniz. Yine bulamadıysanız Ödepin'e mail atabilirsiniz veyahut da bana videonun başına söylemiştim, Instagram Berk Altı hesabım üzerinden ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda dediğim gibi linki var arkadaşlar.
Diyor ki burada random hesaba nasıl girebilirim? Dünyanın en zor sorusuna geldik arkadaşlar. Random hesaba nasıl gireceğiz? Hesabınızı teslim aldıktan sonra Valorant yamasından kullanıcı adı ve şifre kullanarak giriş sağlayabilirsiniz. Çok basit, görmüş olduğunuz gibi. Hesap satın aldınız ama şifresi yanlış tutuyor. Bu durumda ne yapacaksınız? Sitede bulunan bütün hesapların bir saatlik şifre garantisi bulunmaktaymış. Eğer ki girmiş olduğunuz hesabın şifresi yanlışsa yine ödepini mail atarak yardım almayı deneyebilirsiniz. Genellikle almış olduğumuz hesaplar hangi sunucuda çıkıyor? Satın almış olduğunuz bütün Valorant random hesaplarının yüzde yetmiş beşlik yani büyük bir kısmı Avrupa yani T R sunucusunda çıkıyor arkadaşlar. Buraya bir de iletişim adresini zaten yazmışlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden şu oni garantili hesabımızı alalım ve oyunumuza geçelim, bakalım hesapta neler varmış arkadaşlar.
Lan Bilo. Anamın anımana.
Evet arkadaşlar, Ödepin'den almış olduğumuz o oni garanti random hesabımıza girdik. Şöyle hemen mağaza kısmına bakmak istiyorum. Daha sonrasında buradan koleksiyon kısmına girip şöyle klasiklerden başlayalım. Hücum klasikle başladık. Full artı full. Bir kaydırdım. dokuz canlı klasik. Shortlere geçtik. Hızlı ve ölümcül short'u. Bir de Rün Cevheri short'u var. Burada hızlı ve ölümcül. Radyanitleri bunu insan harcar mı ya? Ben harbi merak ediyorum. Bir insan radyanitleri neden bunu harcar? Neyse, bizi çok fazla ilgilendirmiyor arkadaşlar. Elektrik akımı frenzi ve uçan domuzcuk frenzi. Ghost'larda Topotek Ghost. Topotek ne kanka? Topotek. Bildiğimiz Topotek abi.
Bu şarkım sana dinle.
Galaxy Terrorist Ghost ve Gümüş Avcı Ghost da varmış. Şeriflerde Tarz Şerif. Tarz. Evet. Gucci tarzı herhalde arkadaşlar. Yani Gucci mankeni. Yemin ederim böyle bir şey olamaz abi. Iridium kesiği Şerif ve Son Direk Şerif de varmış. Gümüş Avcı Stinger ve Tarz Stinger. Spectre'larda Yıldız Serüveni Spectre var. Bir tane rengi açılmış. Bir kaydırdım. Hücum Spectre var. Yine bu da full artı fullenmiş. Radianit herhalde hesapta bol abi. Iridium kesiği Baki ve Topotek Baki. Judge'lara girelim. Iridium kesiği Judge. Bir kaydırdım. Kıvrımca. Oo, bu neymiş lan? Çok güzel ha bu arada arkadaşlar kıvrım Judge. Uçan domuzcuk Judge de varmış. Bulldog'larda hücum Bulldog'la başladık. Fullenmiş yine. Bir de Rün Cevheri Bulldog varmış arkadaşlar. Guardian'larda Yıldız Serüveni Guardian. Bir tane. Adam olana çok bile. O yüzden bize az. Guardianlar bitti, geliyoruz Phantom'a. Zaten bakmamızın lüzum bile yokmuş arkadaşlar. Söylememin lüzum bile yokmuş ama girelim abi. Oni Phantom var. Full artı full neredeyse. Şu rengi açılmamış. Ben bu rengini çok fazla seviyorum ama şu rengiyle oynarım. Vandal'larda yine Oni Vandal var. Yeni geldi oğlum bu Oni Vandal. Demek ki alınmış arkadaşlar. Yani Oni iki sıfırda hesabın içerisinde çıktı. Harbi şanslıyız arkadaşlar. Ama ben bu renginden ziyade şu rengini bir tık mı beğeniyorum acaba? Şu rengini açalım biz yani. Hesap zaten artık bizim açalım abicim. Ama ben şu rengiyle oynarım diye düşünüyorum yüksek ihtimalle. Bir kaydırdım. Asil Vandal var yine full artı full. Bir tane baktım. Gümüş Avcı ve de Yıldız Serüveni Vandal da varmış ama Oni Vandal devam ki. Marshall'larda Tarz Marshall, Rün Cevheri, Uçan Domuzcuk varmış arkadaşlar. Operatörlerde bir tane itik operatör var. Full artı full. Beğendim. Harbi güzel abi. Hücum operatör, Iridium kesiği operatör, kıvrım. Bu bayağı iyiymiş lan bu arada. Bu neymiş arkadaşlar ya? Harbi güzel duruyor yani. Ama zaten ben sadece doksan T L para verdim ve içinden çıkanlar beni şu anda harbi kesti. Normal bir insana yeterli ama Berk Yüncü'ye yetmez. Kostüm manyağıyım. Kostüm psikopatıyım arkadaşlar. Bu arada tam bunu derken tüm kostüm satın alımlarımı sağ üstteki kartlara koymuşumdur. Oradan gidip tüm kostüm satın alım videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki random hesap videolarımı da aynı şekilde koymuşumdur. Ares'lere girdim. Uçan domuzcuk Ares bir tane üzdü. Odin'lerde Gümüş Avcı Odin ve Rün Cevheri. Odin abi bıçaklarda bir R G X on bir Z Pro Kelebek görmez miyiz abi? Vallahi gördük arkadaşlar. Bir de denge var abi, denge çok güzel. Şu rengini açmak istiyorum hemen. Cidden çok güzel duruyor. Kaplamayı kullanarak kullanıyorum. Bir kaydırdım, hücum bıçağı da varmış arkadaşlar. Ama ben R G X on bir Z Pro Kelebek'ten ziyade dengeyi kullanmak istedim. Çünkü Vandal'ımla bayağı boyumsuz.
Evet bayağı bir uyumsuz ama olsun. Evet hesabımız bu şekildeydi arkadaşlar. Rankına ve sunucusuna hemen bakmak istiyorum. Rankı altın birmiş, sunucusu T R'ymiş. Abi bayılıyorum T R sunucusuna. Hızlı şekilde dereceli maçımıza girelim oyunda. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz bir dereceli maçımız girdik. Abi jet aldım. Jetimi hemen şöyle şerifimi alıyorum abi. Vallahi tarz şerifimi aldım bak. Tarz şerif yüncü. Aynen öyle moruk. Şöyle osur şey sala sala gidiyor. <laughs> Arka geldi diye yorumladım. Arka geldi diye yorumladım. Arkayı harbi hile gibi tahmin etmem peki ya abi. Gerçekten şaka mı? Hoppala. Şerif çeken body vuram. Al kardeşler bir tane kafe. Hop.
Lol.
Bir küfür ederim.
Vurdum onu.
Spike bende.
Hoppala. Tertemiz arkadaşlar. Dört tane kille başladık abi. Oh.
Silah var.
Vallahi burada bir van... Bu oni vandal mı abi? Vallahi yerden oni vandal bulmak da yani.
İşaretledim Spike'ı.
Ultim dolduruyor. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ah be kardeşlerim be. İşaretlesenize şunu be. Şuraya bakmamız lazım arkadaşlar. Burası bir tık sıkıntı çünkü. Bura o neymiş ya? Öyle, öyle bir şey var mıymış? Bu ne? Burada savaş mı var? Acaba. Böyle bir savaş yok kanka. Böyle bir savaş yok. Kankuşa bakar mısın abi? Bu ne kadar tatlı ya. Yıl var mı? Onu da sen vur kardeşim artık. Ben daha ne vurayım yani? Nasıl bir line-up lan? Vallahi var abi. Harbiden çocuk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç kaç patladı senin.
Helal kardeşime. Açtım deşimi. Vallahi açtım deşimi hocam.
Orada.
Double door mu gelir acaba? Tabii ki arkadaşlar. O dönüşü gören var mı peki? Aynen öyle. Vallahi yok yani. Ben böyle bakayım. Öyle bir fight'e girmem kanka ben.
Tam bir üçüncü Dünya Savaşı çıkaracak.
Lan bana mı atıyorsun? Ulan Brimstone. Oğlum insan bir info verir lan. Hepsi bizim başımıza geliyor ya. Vallahi immo yüzde mi oluyor bunlar? Anlamıyorum ki. Hocam vurun şunu. Eyvallah kardeşlerim benim. Oy oy oy. Ho. Kardeşim benim, kendine çok iyi bakıyorsun. Allah'a emanet bir vuruştu arkadaşlar. Şakası yok. Abi Jet'i var ya, bayılıyorum ya. Ben sana vurdum ama kanka.
Ananı avradını.
Hani vallahi Allah razı olsun hocam. Ya birader Killjoy sen nasıl bir kaşınıyorsun ya? Oh. Bir tık dönsenize kanka, dön dön dön. Abi arka gelmiyorsa ben de adam değilim kanka bu arada. Of. Kardeşlerim benim ya, yok oldular arkadaşlar sanki bir tık.
Bu böyle mi oynuyoruz hocam yani?
Son otuz saniye.
Bu mu olduk artık? Yok artık ya. Yok artık kanka ya. <laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah oğlum ah. O nasıl line-up lan? <laughs> Oğlum helal lan sana. Ben böyle bir line-up görmedim arkadaşlar.
Tek tabanca.
Bozuk çar.
Buraya bakıyorum.
Hocam yok oldun gibi sanki bir tık. Hocam sen de sanki bir tık yok oldun gibi. Öyle geldi bana. O zaman şu var mı? O yokmuş arkadaşlar. Kardeşim harbi zınklattı yani bir tane.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Buldur gelsinler lan. <laughs>
Bunlar nasıl insan? Bunları neyle beslemiş büyütmüşler ya?
O, o ne amına? <laughs> Hop şu bir. Bana heal lazım. Bak.
elli beş elli beş.
Oh kardeşim kafayı zortlattık arkadaşlar. O C ne yapıyor arkadaşlar?
Acıdı mı?
Yapma kardeşim. Aa Marshall mı lan?
Bir düşman kaldı.
Bak ulan sen şu işe. Bak ulan sen şu işe. Nice. Hocam D B geldi gibi bir tane.
Yerde kal.
Oy.
Spike C'de düştü.
Meh.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
kırk. Ulan. Nice. Helal.
Çok güzel Selahattin abi. Yok mu ya? Selahattin abiden gelmiş.
Hocam böyle bir şey var mı ya?
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Takıma bak arkadaşlar, böyle bir şey var mı?
Spike ortada düştü.
G G's. <laughs>
Savunucular kazandı.
Allah'ım ya. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle Ödepin'den on garantili random hesap alıp sizlerin yerine incelemiş olduğum ve dereceli maça girmiş olduğumuz güzel mi güzel videoydu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Siz de random hesap almak isterseniz beni Discord'dan ve Instagram hesabım üzerinden takip etmek isterseniz açıklamalara hepsinin linkini koymuş olacağım dostlarım. Aynı zamanda yeni başlayan bin dört yüz elli V P çekilişime katılmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.